Bisiklet branşında 3 gün antrenman yapmazsan performans olarak çok geriliyorsun. Bisiklette sürekli her gün o 2,5-3 saat o bacak antrenmana çıkması gerekiyor. Vücudun kalp sistemi her gün 2,5-3 saat boyunca 130-140 nabızlarda, bazen yüklenme antrenmanlarının olduğu süreçlerde 180-190 nabızlara, 200 nabızlara çıkabiliyor. Bu bisiklet branşının diğer branşlardan olarak biraz dezavantajı ve biraz zorlayıcı tarafı. Duran Akbaş 1996 yılında Alanya'nın Hacı Mehmetli köyünde doğdum. İlk öğretim ve lise eğitimi Alanya'da tamamladıktan sonra 2014 yılında Isparta Süleyman Demirel Üniversitesi'nde Spor Bilimleri Fakültesi'nde lisans eğitimine başladım. 2018 yılı itibariyle mezun olduktan sonra işte Akdeniz Üniversitesi'nde yüksek lisans eğitimine başladım. Ve 2021 yılı itibariyle de Alanya'da Alaaddin Keykubat Üniversitesi'nde doktora eğitimine başlamış bulunmaktayım. Bisiklete benim küçüklükten itibaren merakım vardı zaten. Hatta ilk öğretime giderken bir tane çekilişte bana bisiklet çıkmıştı. Bisiklet sevdam biraz oradan var, daha küçüklükten. Sonra ben liseye başlayacağım sıralar Alanya'da bisiklet takımı kuruldu. Arkadaşlarımın etkisiyle ben de bisiklet sporuna başladım. İlk dağ bisikleti yarışımda kendi kategorimde Türkiye birincisi oldum. Türkiye şampiyonasına kadar her yarışta ilk üçte derece yaptım ve o yıl milli takıma seçilip Avrupa Şampiyonası'na gittik milli takımla beraber. Birkaç ay sonra bu sefer Balkan Şampiyonası yarışı vardı. Balkan Şampiyonası'na gittik Sırbistan'a. Bu kadar üst düzey yarışlara gideceğim, bu seviyelere gelebileceğimi hiç düşünmüyordum ilk başta. Ailem kışın Alanya'da, yazın yaylada oluyor ve ben işte Alanya'da da yaylada da bir yerlere giderken bisiklet sürüyordum.
Ben Mevlüt Akbaş. Benim iki tane çocuğum var. Bir tane oğlum, bir tane kızım. Burası Hacı Mehmet'in Köprübaşı Yaylası. 3 aylığına çıkıyoruz burada. 3 ay sonra Alanya'ya iniyoruz. Oğlan ticaret lisesine gitti. Orada bir bisiklete alıştı. Düşersin, kolun kırılır. Gitme diye çok söylediler ama binme dedim ama bizi dinlemedi, devam etti. Gel oğlum madem dedim ben bitesiye kadar dedim, yıkılasıya kadar dedim, bisikletine devam et.
Dağ bisikletinde de devam etti, öbür bisiklette de devam etti. Türkiye'de kendi grubunda çok birinci oldu, meslek sahibi oldu. Allah'ım insanoğlunun yüzünü güldürür dediği derler ya. Cenab-ı Allah insanoğlunun yüzünü de güldürüyor. Topladık buranın cevizler hasılatı bu yıl bitti. Yurt dışına gitti. Normalde gidemezdi. Ama tabii bu bisikletin sayesiyle beraber gitti geldi, yani geldi geldi. Biz gidemedik ama <laughs> oğlan gitti. Türkiye'nin dört bir kenarını dolaştı geldi. Mesela bir Samsun'a gittim, bir Ankara'ya vardım, bir Antalya'ya geldim. Ama benim oğlan Türkiye'nin alayını gezdi. Tabii insan haliyle gurur duyuyor. Tabii ki gittiği yerde de.
Merhaba arkadaşlar. Hazırladığımız parkurda bugünkü antrenmanımızı yapacağız. Herkes sırayla çıkıyor, tamam mı? Öndekini geçmeye çalışmak yok. Ne tarafa dönüyorsak o taraftaki pedal havada olacak. Dur, dışarıdan dön gel. Aynen.
İsmim Yunus Yetkin, Alanya doğumluyum. Uzun yıllar bisiklet sporu yaptım. 2008'in sonuna kadar aktif olarak da milli takımda görev aldım. 2011 yılından beri de Gençlik ve Spor Bakanlığı'na bağlı olarak Alanya'da bisiklet antrenörü yapmaktayım. Biz belli dönemlerde okullara geziyoruz. Okullara sporla ilgili, bisiklet branşıyla ilgili tanıtımlar yapıyoruz. Duran tabii 2010 yılında bize geldi. Hayatını buna göre şekillendirmeye başladı ve birçok yurt dışı yarışına gitti geldi. Farklı şeyler gözlemledi. Ona çok katkı sağlamıştır şu anda. O katkıyı da işte doktorasında da kullanacağını umut ediyorum. Bisiklet sporu tabii ki sadece sporculukta kalmıyor. Bunun sonraki süreçleri de vardır. Akademisyenlik süreci, mekanisyenlik, masörlüğü, beslenme uzmanlığı gibi birçok dalı vardır. Duran da şu anda bu konuda kendini epey bir geliştirdi. Doktora yapıyor. Bizden sonraki gelecek olan spor bilimcisi Duran ve Duran gibi arkadaşlarımızdır. Farklı üniversitelere bununla ilgili çalışmayan arkadaşlarımız da var. Bu konuda biz kendimiz şanslı görüyoruz ki bu tarz sporları yetiştirebilmişiz. Bizden sonra da bunlar bayrağı bizden teslim alacaklar.
Bisiklet spor sayesinde işte ben milli takıma girdim, milli sporcu oldum diye milli kontenjandan lisans eğitimine başladım Isparta'da. Aynı zamanda milli bursu sayesinde rahat bir şekilde üniversite eğitimimi tamamladım. Yüksek lisans eğitimi bisiklet branşı üzerinde yaptım. Kendi sporcularımız üzerinde çalışmamı tamamladım. Doktora eğitimimi de bisikletçiler üzerinde yine derslerime başladım ve doktora eğitimimi tamamladıktan sonra ise doktora unvanını aldıktan sonra kadro takiplerinde bulunacağım. Şu anda Alanya Gençlik Spor'da halk eğitim üzerinden eğitmenlik yapıyorum. Usta öğretici olarak gözüküyor. Aynı zamanda Akdeniz'de de 2 yıl boyunca ücretli öğretim görevlisi olarak derslere girdim.
İlk 2011 yılında çıkmıştık biz Avrupa Şampiyonası'na milli takım olarak. 14 yaşında ben çıktım. 5-6 yaşında çocuklar antrenman yarışı, eğlence olarak yarış yaptırıyorlardı. Ve bizim bu Türkiye'de lisans çıkarma yaşımız çok geç. 11 yaşına, 10-11 yaşından itibaren bisiklet branşında lisans çıkarabiliyoruz. Ve en erken 12 yaşında çocuklara yarışlara alabiliyoruz. BMX pisti bisiklet branşının temellerindendir. Türkiye'de BMX pisti yok. Temel tekniği kaparsak en azından daha iyi yurt dışında yarışma fırsatı oluruz. Bizim en iyi elit sporcumuz, erkek sporcumuz bile yurt dışındaki bazen bayan sporcudan daha kötü bir şekilde iniş gerçekleştirebiliyor veya dağ bisikleti parkurlarında daha kötü performans sergileyebiliyor. Toplumda bisiklet sporu bisiklet ya, sürülür. Biz şu kadar antrenman yapıyoruz veya şunu yapıyoruz diyor. Yapılır oğlum diyor, basit diyor. Normalde bisiklet sporunu spor olarak görmeyen bir toplumumuz var. Bisikleti sokakta kullanırım veya çocuğumu alırım veya herhangi bir mağazadan alıp kullandığı bisikleti bisiklet sporuymuş gibi şey yapıyor. O sizin orada aldığınız bisikletler bisiklet sporunu yapmak için veya hatta günlük uzun kullanışlarda bile kullanamayacağımız bisikletler. Alacağımız bisikletin bizim kullanım amacımıza yönelik bir bisiklet olması da bizim için çok daha iyi olacaktır. Ve bizim Türkiye'deki bisiklet sporu ve popüler olmayan birçok branşın sorunu, sporcular elit seviyeye geliyor. Gençler kategorisine kadar derecemiz var ama gençlerden sonra destek olmadığı için sporu bırakıyor. En azından bizden sonra gelen çocuklara biz üniversiteye alabilirsek, oradaki millilik bursu sayesinde veya şimdi Gençlik Spor Bakanlığı'nın yeni yapmış olduğu anlaşmalarla bu burslar ortaokul seviyesine kadar düşmeye başladı. En azından ortaokulda bu çocuklara lisans çıkartıp yarışlara katılıp oradaki burslarla lise eğitimini tamamlayıp üniversiteye gönderebilirsek hem bisiklet sporu hem de diğer spor branşları daha fazla gelişmiş olur. Antrenmana çıkınca günlük hayatın stresini atıyorum. Kafam rahatlıyor. Biraz özgürlük hissi de veriyor. Çünkü hem tek başına antrenman yapıyoruz hem de kendi istediğimiz yere, istediğimiz rotaya ve istediğimiz güzergahta antrenmanımızı yapabiliyoruz. Hatta takım halinde çıkınca biraz hem arkadaşlarımızla sohbet etmek hem de rahatlamış oluyoruz. 2016 yılında ben Avrupa Şampiyonası'na duatlona tek başına gitmiştim triatlon branşında. Ve bir hafta 8 gün orada kalmıştım. Kendi işlerimi hallettim, yarıştım ve geri dönmüştüm. Yani bisiklet branşı sayesinde hem İngilizcemi geliştirdim ve yurt dışına gidip görme fırsatım oldu. Şu anda çevremin çoğu spor camiasında ve bu sporun bana kattığı faydalar sayesinde bisiklet branşında hem antrenör olarak hem sporcu olarak sporun içerisindeyim. Aynı şekilde önceden Triatlon Federasyonu'nda hem sporcu olarak yarıştım hem de şu anda ulusal olarak hakemliğimi yapıyorum. Hayatımı kazandım diyebilirim.
Bir antrenör olarak bize veya farklı bir branşta gelen velilerimizin veya sporcularımızın önce sporcuların derece yapmasından ziyade sporcuların daha çok kişilerin sporu alışkanlığını kazanması, sporu sevmesi ve spor kültürünün oluşması daha faydalı. Yıldızlar kategorisinde veya çok küçük kategoride çok fazla aşırı antrenman yapılırsa bu sefer ilerleyen süreçlerde gençlerde veya büyüklerde sporcuların gelişimini ve spora bakış açısını olumsuz yönde etkileyebiliyor. Bu yüzden dolayı sporcuları ilk başta öğrencilerimize sevdirip ondan sonra elit düzeye yönelik antrenmanlar yaptırmalıyız.